Ölüp de ölmeyene ölüm cana minnettir. Ey hak için can veren ölümün ne nimettir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Yedi Şehitler Kabristanlığı'ndayız. Yedi Şehitler Kabristanlığı İstanbul'un Zeytinburnu mevkiinde Kazlıçeşme konumunda olan bir yerde. Hatta karşısında Kazlıçeşme Marmaray'ı bulunuyor. Rahatlıkla oradan bile bu tarafa baktığınız zaman Yedi Şehitlerin kabristanlığının türbesini görebiliyorsunuz. Yedi Şehitler, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi Konstantin elbet bir gün fetholunacak. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, onun askeri ne güzel askerdir dediği, o şekilde buyurduğu, o şekilde müjdelediği, hatta Arapça olarak Niyemel Ceyş dediği kutlu askerlerden birinin bulunduğu, yedisinin bulunduğu hatta kabrin içerisindeyiz, kabrin yanındayız, istirahatgahlarındayız, huzurlarındayız. Burada bir kitabe var. Bu kitabeyi hem okumak adına hem de burayı bir nebze olsa tanıtabilmek adına elimizdeki imkanları kullanmaya çalışıyoruz. Şehitlik çok kıymetli bir makam. Ölümü öldürebilenlerin diyarıdır şehitlik. Ölümü öldürebilen insanlara biz şehit deriz. Bu insanlar ölümü öldürmüşler. Rabbim kaç yıl sonra, 1453 hayal edin yani, böyle en az herhalde bir 600, 500-600 yıllık bir süre içerisinde yine Allah Azze ve Celle onları unutmamış, unutturmamış. Bir de olsa, iki de olsa, 10 da olsa, tek tük de olsa hep onları anmış, hatırlatmış, muhafaza ettirmiş. Çünkü sen hayatında Allah'ı unutmazsan Allah da seni unutturmaz yani. O anda hikmeti gereği seni unutturmak istemezse unutturmaz. Yedi şehitler de onlardan biri. Kutlu asker, daha hadisle müjdelenmişler yani, daha ötesi var mı? Ön kısmında, burası arka kısmında bulunuyor. Şöyle bir girişi var. Zaten 7 kişi gerçekten. <laughs> Bunu söylememe ne kadar gerek vardı bilmiyorum ama. Şu ön kısımda bir kitabı var. Oradan bir iki satır okuyup videomu bitirme niyetindeyim. İlk videomdu. Kur'an-ı Kerim'de ilk açtığımız zaman hangi sure karşımıza çıkıyordu? Fatiha suresi. Fatiha suresi başlangıç suresi demek değil mi? Fetih, fetha kökünden geliyor. Ben de ilk videomu Fetih şehitlerinden, Fetih şehitleriyle yapmak istedim. Onlar kabul buyurdular elhamdülillah. Ben de fetha yine başlangıç olarak açılış anlamında kendi dilimin döndüğünce onlarla beraber videoyu başlatmak istedim. İnşallah hayıra vesile olur, güzelliğe vesile olur. Eksiğim kusurum vardır. Ama derler ki kervan yolda düzülür. O şekilde inşallah öğreneceğiz. Şuradan aşağı doğru inip oradaki iki mısrayı da iki satırda okumak istiyorum izninizle.
Burası ön kısmı. Hatta şuradan da böyle bir bakalım güzelce. Aynen. Ne güzel gözüküyor. Şöyle şehitlerimizi daha yakından. Bu kitabede ilk iki satırını okumak istiyorum. Sağdan ve bir altını. Orada yazıyor ki ilk kısmında: Gaza Fethine Sultan Mehmet Han ile bu yedi kimse beraber anın ile var imiş. Şu ilk kısımda o bahsettiğim. Bir altında da yazıyor ki cümlesinin nur ile şehadet ile nuş eyleyip yedi kule haricinde bunca yıl eser imiş yazıyor. Bu şekilde bir parça da olsa burada ne yazdığına dair bir fikrimiz olsun diye bir paylaşım yapmak istedim. Allah'a emanet olun. İnşallah bu güzel bir başlangıç olur. Gerçekten güzel bir fetih, açılış olur. Bu serinin ismini Kitabelerin Hitabeti koymak istiyorum. Başka bir şey de olursa inşallah zaten kanalda bunu eklerim. İnşallah hayra vesile olur. Siz de beğenirseniz, paylaşırsanız hayra vesile olan hayrı yapan gibidir deriz. Oradan siz de network ağı gibi düşünün yani. Bunu biri tanısa İstanbul'da, biri haberdar olsa fena mı olur? Bence hiç fena olmaz. Çok süper olur. Bence dahil olun derim. Yardımcı olun bu konu hakkında. Böyle yerler yayılsın. Böyle yerlerden haberdar olalım. İstanbul'un cesedine değil, ruhuna sirayet edelim. O ruh bize sirayet etsin. Buna çok ihtiyacımız var. Ben de bu niyetle zaten bu videoyu çekme kararı niyeti aldım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.